Herkese merhaba. Hakmar Express TV YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Tatlıcı Anne Kıymet Özcan. Bu hafta çilekli, bebe bisküvili dondurma tadında harika bir parfe yapacağız. Dondurucunuzda her daim bulundurabileceğiniz harika tatlılardan bir tanesidir. Buyurun hemen yapımına geçelim. İlk olarak karıştırma kabımıza 2 paket krem şanti ve 2 su bardağı soğuk süt alıyoruz. Mikserin yüksek hızında 2-3 dakika kadar çırpıyoruz. Hazırladığımız krem şantiyi buzdolabında 15 dakika beklettikten sonra artık diğer malzemelerle buluşturabiliriz. Krem şantimize 1 paket iri kırılmış bebe bisküvisi, 1 çay bardağı damla çikolata, 10-12 tane doğranmış çilek, 1 tane doğranmış muz ve 1 paket vanilya ekliyoruz. Bisküviler fazla ezilmeyecek şekilde nazik bir şekilde 2-3 dakika kadar tüm karışımı birbirine yediriyoruz. Parfenizi baton ya da yuvarlak herhangi bir kalıpta yapabilirsiniz. Ben böyle bir baton kalıp kullandım. Kalıbın içerisine streç folyo yerleştiriyoruz ve hazırlamış olduğumuz karışımı güzelce tüm kabımızın her yerini kaplayacak şekilde boşaltıyoruz. Üzerini düzleştirip streç folyoyu da üzerine kapladıktan sonra dondurucuda 3-4 saat iyice donana kadar bekletiyoruz. Süre sonunda iyice donan parfemizi uygun bir servis tabağına çıkarıp üzerindeki streç filmi alıyoruz ve üzerine dilediğimiz gibi süslüyoruz. Ben üzeri için çikolata sosu ve çilek kullandım. Sizler de dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Parfemizde kullandığımız tüm malzemeleri sizler de Hakmar Express mağazalarından çok uygun fiyatlara alabilir, evinizde harika bir parfe hazırlayabilirsiniz.